Almanya ve Fransa haritasına bakarsanız, ortada birkaç ülke olduğunu görürsünüz. Daha küçük olanlarla başlarsanız, ilki Lüksemburg, sonra Belçika ve sonra Hollanda var. Bu üç ülke küçük olsa da, çok uzun zamandır varlar ve kökenleri Kutsal Roma İmparatorluğu'na kadar uzanıyor. Bu üç ülke arasında Belçika muhtemelen en güçlü olanı ama son yüzyılda daha geriye giderseniz Hollanda en güçlü ülkeydi. İkinci Leopold o kadar şeytaniydi ki Kongo'nun tüm nüfusunu köleleştirdi, tüm insanlar ona aitti ve tek yaptıkları onun işi için kauçuk ağaçlarından daha fazla kauçuk elde etmekti. İkinci Leopold bütün bir nüfusu kendi çıkarları için köleleştirdi, onları doğru düzgün beslemedi bile. İşin en korkutucu kısmı, eğer Kongo'da bir köleyseniz ve hızlı çalışmazsanız kollarınızın kesilme ihtimali vardı. Kongo'da Belçikalılar tarafından kesildiği için elleri olmayan binlerce insan vardı. Ama bu video ikinci Leopold hakkında değil, yeğeni birinci Albert hakkında. birinci. Albert'in babası, ikinci. Leopold'un küçük kardeşi Prens Philip'ti ve ikinci. Leopold'den sonra kral olacaktı ancak kral olmadan önce bin dokuz yüz beş yılında öldü ve yerine gelecek olan Prens birinci Albert oldu. birinci. Albert bin sekiz yüz yetmiş beşte doğdu ve on altı yaşına kadar okula gitti, bu yaşta okulu bırakmaya karar verdi, böylece Belçika ordusuna katılabildi. Orduya girdi ve bu adamın bir şeyler bildiğini fark ettiler ve onu teğmen yaptılar. birinci. Albert'in yaptığı en ilginç şey, Belçika ülkesinde pek tanınmadığı için ülke çapında normal kıyafetler giymesi ve sadece insanlarla konuşmak için farklı mahalleleri ziyaret etmesidir. Belçika halkıyla nasıl yaşadıklarını, şikayetlerinin neler olduğunu ve neyin daha iyi olabileceğini görmek için çok ilgileniyordu. Albert'in ülkeyi dolaşıp insanların nasıl yaşadığını sorduğu ilk dönem, ülkenin çoğunun son derece fakir olduğu bir dönemdi. Öyle ki, nüfusun yüzde biri krallar gibi yaşarken, çoğu insan karnını doyurmakta zorlanıyordu. O zamanlar sadece yirmi yaşında olan Albert, halkının yaşadığı yoksulluğa inanamıyormuş. Albert kendi kendine, eğer ülkemiz böyleyse ve kendi insanlarımız böyle yaşıyorsa, sömürgeleştirdiğimiz yerler nasıl yaşayacak, dedi ve işte o zaman Kongo'ya seyahat etmeye ve orada hayatın nasıl olduğunu görmeye karar verdi. Belçika'yı gördüğünde daha da yıkılır ve tüm ülkenin kölelere dönüştürüldüğüne inanamaz ve Belçika'nın zengin ve varlıklı olmasının tek sebebinin Kongo olduğunu anlar.
Albert Kongo'da kölelik olduğunu duymuştu ama bu kadar olduğunu bilmiyordu. Kongo'ya nasıl davranıldığını görünce Belçika Kralı ikinci. Leopold'dan nefret etmeye başladı ama bir şey söylemek istemedi çünkü ikinci. Leopold hala kraldı ve aralarında bir husumet olmasını istemiyordu. Zaman geçer ve sonunda ikinci. Leopold ölür ve on yedi Aralık bin dokuz yüz dokuzda Albert Belçika Kralı olur. Tek umudu kral olduğunda Belçika halkına iyi davranmasıydı. Amcasının aksine sadece kendisi için çalışıyordu. Birinci Albert Belçika Kralı oldu ve bu Belçika ve Almanya'nın iyi ilişkilere sahip olduğu bir dönemdi. Ve bir başka ilginç gerçek de birinci Albert'in eşinin Bavyeralı bir Alman olması ve birlikte üç çocuk sahibi olmaları. bin dokuz yüz on dört Ağustos'una gelindiğinde Birinci Dünya Savaşı başladı. Dediğimiz gibi o zamana kadar Almanya ve Belçika arasındaki ilişkiler iyiydi. Bu yüzden Almanlar Belçika Kralı birinci Albert'ten Fransa'ya girmek için bir yol vermesini rica ettiler. Almanya ve Fransa aynı sınırı paylaşıyor, o halde neden Belçika'dan girmek istesinler ki? Çünkü Fransızlar kendilerini her zaman Almanlar tarafından tehdit altında hissetmişlerdir. Bu nedenle Fransa-Almanya sınırında her ihtimale karşı bekleyen birlikler vardı ve Fransızlarla bu sınırda savaşmak isteseler bile, bir başka büyük engel olan Rhine Nehri'ni geçmek zorunda kalacaklardı. Ancak Belçika'dan geçmelerine izin verilseydi, bu çok fazla engeli olmayan kestirme bir yol olacaktı ve Fransa'ya kolayca girebileceklerdi. Bunu yapmak için sadece birinci Albert'i ikna etmeleri gerekiyordu. Almanlar şaşırdı ama birinci Albert'in söylediği şey, böyle bir teklifi reddedeceğini bilmiyorlardı. Bunu neden söylediği anlaşılabilirdi. Çünkü o sırada iki büyük güç arasındaki bir çatışmanın ortasında olmak istemiyordu. Tabii ki Almanları biliyorsunuz, hayır cevabını kabul etmezlerdi. Böylece Alman ordusu Belçika'ya girdi. Birinci Albert adamlarına iki yüz bin kişilik Alman ordusunu durdurmalarını söyler, ancak Belçika ordusunun büyüklüğü Almanlardan çok daha küçüktür çünkü Almanların yedi yüz elli bin askeri vardır. Bu sırada uzun yıllardır gerçekleşmeyen bir şey oldu, o günlerde bir savaşın ana komutanı muhtemelen o krallığın kralıydı ve kararları veren oydu. Bunun üzerinden uzun zaman geçmişti ama Belçika ve Almanya arasındaki savaşta birinci Albert savaş sırasında kendi adamlarıyla birlikte cephedeydi. Ancak tüm bunlara rağmen Belçika ordusu, savaş alanında bir kralları olmasına rağmen Alman ordusu karşısında hiçbir şey yapamadı. Cesaretlerini gösterdiler ama strateji, ekipman ve ateş gücü açısından güçlü değillerdi. Belçika haritasına bir göz atın, kuzey kısmı Flander olarak adlandırılır ve Hollandaca'ya benzer bir dil olan Flamanca konuşurlar.
Öte yandan Belçika'nın güneyi Fransızca konuşur ve bu da bu ikisinin birbirleriyle nasıl iletişim kuracaklarını bilmedikleri anlamına gelir. Ancak günümüzde Belçikalıların çoğu ya her iki dili de konuşuyor ya da İngilizce iletişim kurabiliyorlar. Ama yüz yıl önce durum aynı değildi. Neden bir tercüman getirmediğini söyleyebilirsiniz ama aralarında her zaman bir iletişimsizlik vardı. Almanlar Belçika içinde ilerliyorlar ama Albert ve adamları onları bekliyor. Alman ordusu Birinci Dünya Savaşı için çok hazırlıklıydı ve onları o zamanın en büyük tehdidi ve en güçlü ordusu olarak görebilirsiniz. Ama Belçika ordusu onları güçlü bir şekilde durduruyor ve geri çekilmelerini sağlıyor ve bu, Alman ordusunun yedi yüz elli bin askerinin üç ay boyunca ilerleyemeyeceği bir şekilde. Ama sonunda, otuz bir Ekim bin dokuz yüz on dörtte Belçika ordusu yenilir ve Almanlar Fransa'yı işgal eder. Belçika'nın yüzde doksanı Almanların kontrolü altındadır. Ancak yüzde onluk kısım Albert ve adamlarının bulunduğu yerdir ve orayı güçlü bir şekilde tutmaktadırlar. Birinci Albert ayrıca yoldaki tüm barajları yıkmaya ve tüm bölgeyi sular altında bırakmaya karar verir, böylece Almanlar ilerlemekte zorlanır, ancak Almanlar için birinci Albert artık o kadar önemli görünmüyordu çünkü Fransa'yı istiyorlardı ve ona saldırdılar. Birinci Albert ve adamları dört yıl boyunca ellerinde tuttukları yüzde onluk bölgeyi tamamen ele geçirmişlerdi. Nihayet yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz on sekizde Fransız ordusu, Alman ordusunu sadece Fransa'dan değil, Belçika'dan da geri püskürttü ve Almanlar Almanya'ya geri döndüler. Birinci Albert ve adamları Almanya tarafından ele geçirilmiş olan tüm ülkeyi geri alır. Bundan sonra Belçika halkı birinci Albert'i bir kahraman olarak tanıdı ve yıllar sonra birinci Albert bir savaşın ön saflarında yer alan son kral oldu. Birinci Albert ülkesini geri aldığında Alman birlikleri tarafından tamamen harap edilmiş ve yıkılmıştı. Ve ülkeyi geri aldıktan sonra yaptığı tek şey yeniden inşa etmek ve daha iyi bir şekilde yeniden inşa etmekti. bin dokuz yüz otuz dört yılına kadar ülkesini yeniden inşa etmeye devam etti. O yıl Albert sadece elli sekiz yaşındaydı ama kaya tırmanışına çıktı ve düşüp kendini öldürdü. Albert'in üçüncü Leopold adlı oğullarından biri Belçika'nın yeni kralı oldu. Aradan altı yıl geçer, Alman ordusu bir kez daha hazırlanır ve hiçbir soru sormadan Fransa'yı bir kez daha işgal etmek için Belçika'ya girer. Ancak bu hikaye çok iyi bilinmektedir. Birinci Albert Belçika tarihinde iyi bilinir çünkü ülkesi için ön saflarda savaşmıştır, bir kral savaşa girmeyeli uzun zaman olmuştur. Birinci Albert bunu yapan son kraldı.